Merhaba arkadaşlar. Şimdi plajdayız şu anda Assos'ta. Ve orada topladığım taşların arasında doğal taş arıyoruz, tamam mı? Ve birkaç taş topladım. Sizlerle birlikte birkaç taş daha toplayacağız. Gelin. Bu güzelmiş mesela. Bu olabilir. Bir de şunu alalım. Sonra şu yıkayalım. Şunu alalım. Sonra bunları alalım. Tamam, şimdi hadi bakalım. Sizlerle birlikte. <laughs> Önce bir kendimiz kontrol edelim. Şu anda bir doğal taş yokmuş gibi görünüyor arkadaşlar. Şimdi de Google'dan bakacağız. Gelin şezlonga gidelim. Evet, şimdi bunlara bakacağız. Bu güzel bir taş. Bunun içindeki onyx taşı falan olabilir. Devam edelim. Yani bundan pek emin değilim ama bu da mercan gibi bir şey herhalde. Sonra şu yok, bu değil. Bir saniye. Arkadaşlar, bu gerçekten doğal taş olabilir. Birazcık böyle sanki kristal varmış gibi içinde. Akik taşına falan ya da kuarsa benziyor. Biz Google'dan bakalım hemen.